Hadi bakayım.
Kalkmadı ki ne
Hadi be düşseydin. Kanka onu ben alayım. Yavuz abi be.
Al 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 al.
At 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 at. Sen at.
Al al.
Mermi mermi. Help me.
Al hepsini al. Hepsini at.
Vallahi de. İzle abi. Kıyağın için sana bol bol kill alayım.
Gel M4'ü al. M4'ü al.
Getir abi, ayıpsın, alırız.
Akın abi bomba atacağım, o kutudan çıkacak, izle.
Tamam bakıyorum ona.
Bak buraya parçalarıyla attım.
Alacağım abi. Tamam. Tamam baygın o. Helalsin Gassan.
Abi bot vursana benim. Benim başka yerde var.
Ne oluyor lan?
Yavuz abi beni alsana. İyiyim.
Geldim geldim.
Eyvallah abi.
M4'e geldim.
Oraya iki baygın ya. Oynasak mı?
Şurada bir yerde bir sağlık çantası vardı o.
Bir tane daha baygın yaptım önünde.
Onu aldın mı Akın abi sen?
Al. Attım kanka buraya. İki tane attım.
Thank you.
Şurada baygın var bir.
Marked a location.
Kanka ben sağlı sağlı oynuyorum buraya. İki baygın var çünkü.
Tamam.
Hemen canımı basıp ben de geliyorum abi. Kuleden benim DP ile vurdu galiba.
Lan. Çatıya çıkmış. Çılgına bak. Benim baygınlar gelmiş herhalde ya. Muhtemelen baygınlar ya çalındı ya geldi kanka. Ah duvarda adam var.
Helal benim bayağı abi.
İki baygın.
Öyle oynadım.
Helal. Oynadım abi, bir daha oradan pikleyecek.
Akın bomba attım, girme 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 Akın girme.
Girmiyorum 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 girmiyorum.
Oynayayım mı? Oynadım.
Oyna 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 oyna.
Oy 3.
Oğlum nereye uçtum ben?
Biri baygın kanka.
Body vurdum, çıkıyorum yukarıya.
Bekle.
Hepsi kalktı ha.
Kanka canım yok.
Abi kit arayayım.
Var var gittim var.
Akın.
Bir bombalasanıza ya şurayı.
Bu kulede iki kişi var.
Bomba yok.
Bomba yok.
Bekle abicim. Tamam iki tane bomba attım. Dur molotof attım.
Merdiven attın kanka.
Tamam yandı.
Helal.
Merdiven bomba.
Bekle abi, DBS'e çıkayım mı ben?
Akın molotov.
Bekle.
Çık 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 çık.
DBS'e kesin bayarım.
Ben de çıkacağım.
Solda solda solda. Helal.
Tamam baygın. Oğlum bu sisler ne ya?
Sıkıştırdım onu. <laughs>
Bunları kim attı lan bu silahları?
Adam nasıl finish oynuyor.
Vallahi.
<laughs>
Gel buraya gel.
Burada iki baygın var.
Nereye kaçıyor? Neresi abi söyle.
Şu Galata'dan biri kaldı.
Awesome.
Baba baba Akın abi baygınlara bak.
Tamam gidiyorum oraya.
Enemies ahead.
Onlar Yavuz abinin baygın herhalde.
Yavuz abi.
Aynen aynen. İçeri girdi, evin içine girdi.
Çaldılar.
Çaldı vallahi biri.
Galata'nın içinde mi adamlar? Bu kulenin içinde değil mi?
Yo yo, Galata'daki çıktı.
Yo altta bir tane var galiba.
Burada Akın abi.
Enemies ahead.
O ne lan?
Help.
Kim o baygın?
Arkamızdan mı gelmiş biri ya?
Kaldırsanıza.
Canı az finish etmiyorum. Oynadım.
Yo yo finishleyemez zaten.
Finish etmiyorum tamam.
Aldım ben. Yavuz abi.
Şöyle.
Orada orada. Tam kapının girişinde. Sağında yatıyor. Murat buradan görürsün.
Akın abi burada.
Enemies ahead.
Oynuyorum kanka.
Tamam.
Hemen sağda abi.
İçeride mi dışarıda mı?
Sağda.
Evet içeride sağda. Evet abi.
Aa canı bir gel gel. Tamam. Oğlum bu ne ses ya? Allah Allah.
Thank you.
Ben attım abi.
Sen mi attın gene? O diğer eve sen atmış mıydın?
Ben atmıştım. Yo yo ben ilk
<laughs>
Ha.
defa buraya attım.
Sislerden oynayamadık.
Abi sen bir yanıma gelsen kanka.
Oğlum herkes beni yanına çağırıyor.
Şunları
Kimse yanıma gelmiyor. <laughs>
geleceğim de uzaklaşıyorsun kardeşim, o yüzden dedim bak.
Kuru fasulye verirsen olur. Onun dışında her şey mi?
Tamam. Vallahi sırf kuru fasulye için topladım bak. Ah.
Vallahi ama adam adam. Üf işte bu ya.
Bak.
Kanka şey ejder açmışlar bas. Gel gel gel.
Gidin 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 siz.
Onu geldi.
Yavuz abi gel.
Şegron'u açacak.
Aa, adam var, adam var, adam var, adam var.
Marked a location.
Hadi.
Geldi içeri girdi. Kanka burada önümüzde içeride.
O zaman selamun aleyküm.
Tek kişi.
Çeki bakayım.
Sol kutuda olması lazım ileride.
Marked a location.
Kanka şurada.
İçeride oğlum.
Info vereyim diken düştüm.
Ha dışarıda mı?
Tamam.
Ses daha mı aldık biz?
Aa, arkadaşını gördüm.
Çok ince. Hadi be canı bir.
Daldım ben ona.
Abi benim fasulyem yok.
Thank you.
Gel buraya.
Yaz abi oyna.
O tepe dolu.
Abi adam içeride.
İçeride içeride. Oynadım ben.
Ay beni vuracak. Beni vuruyordu abi.
Vurdun mu? Tamam. Dışarı mı çıkmıştı?
Evet evet tam üstüme oynadım.
Gel kanka tepede adam gel.
Geliyoruz.
Ben oynadım oraya.
Tek sen ona göre.
Nerede ki? Buradaydı. Lan nereye gitti?
Abi diğer taraftan Şegron açmışlar ha. Onu vurup gidelim.
Ama yok ki, gitmiş bu adam. Lan 2 saniye önce buradaydın, ne çabuk gittin. Ana.
Kaçmıştır o.
Aha.
Abi altımda altımda.
Evet, duydun değil mi?
Evet tam bak bak aha. Aslanım benim nereye gidiyor ya?
Uçuyor uçuyor.
<laughs>
Lan düş. Aha vurdum. <laughs>
Ha.
Gördüm ya, eminim. Hangisi onun
Marked a
Araba alalım.
kutusu, bu mu?
location.
Gel gel abi bro. Açıktaki.
Oha, adamı uzakta vurdum lan.
Enemies ahead.
Nasıl burada oldu? Burada mı vurdum?
Galiba. Arabayı alıp geliyorum.
Oo, AVM. Hadi bakayım.
Aa, 8 var mı?
Allah 6 var.
6 var. 6 ile de hiç oynanmaz ha. 8 lazım.
50 lira para var.
Dur kanka, bir ara alırız. Hadi gidelim.
Yok, 8 şu şeyde hangarın başındaki şeyde vardı loot'ta.
Kanka test yap.
Gel gel gel, boş ver 8'i 8'i. Şeye baktık mı biz?
Yo bakmadık.
Yok bakmadık. <laughs>
<laughs> AVM var kanka, alın. Al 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 al. Almadın mı AVM'yi?
Ben kullanmıyorum.
Sen?
Ben de vurulmuş.
Lan AVM almayan da ne bileyim
DBS,
<laughs>
yani.
DBS var abi ya.
Yazıklar olsun. <laughs> Ekibe bak, AVM almıyorlar ya.
O NP daha iyi.
Oğlum ben M4'ü bırakır ikinci AVM'yi alırım o derece.
<laughs>
AVM sevilmez mi lan?
Onu sen yaparsın kral.
<laughs>
Kardeş biz atıyoruz kafaya gitmiyor, adamın gövdesine gidiyor.
Olsun oğlum.
Sen bir vuruyorsun kafasına gidiyor.
AVM yani havaya bir tane ateş etsin adam bir daha bakmaz. Korkudan.
DBS'e de yakın temasa gelmez abi.
50 kayma var, isteyen var mı?
Kardeşim her türlü AVM. Aa 15 lira düşük. Bir tane daha alayım.
Evet DBS bir AVM mi?
Gel.
Chat karar verdi.
Hakkı 8x almadın kanka, nereye gideyim?
Aldım kanka, aldım.
Yerde
Hayır yerde.
Sen aldın diye
8 var.
Location.
lazım olur diye almadım. Yani bir tane daha aldım yani. Bir tane aldım.
Ya adam bak düşünceli ya.
Ama insan bir üstüne alır yani, ayıptır. <laughs>
<laughs> Aldı aldı yere attım yere.
Satıyor burası.
Bir ufak böyle bir iki kişilik kasma oldu gibi.
Sağda ses mi duydum? Adam var, adam var.
Şey havuzun üstünde mi?
Marked a location.
Adam adam.
Hakan adam.
Gördüm. Aa school da
Aa nasıl
School'da da araba var.
dolu.
koşuyor?
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum ki ne yapıyor.
Nerede?
Diğer sağ tarafta dolu abi. En sağ evde dolu ha. Uzaktaki.
Tamam şuraya bir vurun. Şunu vur.
Tamam bu baygın.
Evin içinde. Bak dayıya bak dayıya maşallah.
Git yapıştır onu hele. Bitti mi? Bittiyse skull'a bas.
Bitti kanka.
Abi adam sağdan açıktan geliyor bak.
Ha gördüm. Gördüm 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 gördüm.
Enemies ahead.
Alıyorum. Çek onu kanka.
Helal.
Gel. Aa dur şundan bir kuru fasulye çek. Canım istedi. 6x attım yere.
Al kanka iki tane daha attım buraya kuru fasulye.
Bunda yokmuş ki.
Fazla kuru yok değil mi?
Asıl bir tane bırakıyorum.
Bagaja mı abi? Adamsın.
Aynen.
Senle biz abi bagaj işinde anlaştık gibi ha.
Tabii tabii.
Arkadaşlar şimdi siz drop'ta AVM gördünüz. Alır mısınız almaz mısınız abi? Bir yazın bakayım. Kaç kişi alır kaç kişi almaz. Eğer almam diyorsanız da söyleyin.
Ama Yavuz abi alırdı ya.
Alırım almam diyeyim bakayım. Ben harbiden merak ettim şu an. 3 tane adam gitti AVM'yi almadı ya.
Şimdi
DBS var DBS.
Ne?
ben bilerek almadım. Yanlışlıkla birini gene dızlarım diye.
<laughs> AVM olunca dayanamıyorsun değil mi abi?
<laughs>
Sallıyorsun.
Mecbur atacaksın yani şimdi.
<laughs> Sen al abi, sen AVM'yi al, çal.
İnsan duramaz yani.
Hiç sıkıntı değil. AVM ile vur yani. <laughs> AVM'ye serbest.
Yeter ki orada. <laughs> Akın şurada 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 şurada.
Orada mı?
Marked a location.
Şurada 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 şurada.
Ahead.
Bu eve girdi. Sol eve girdi. Sağda da var. Abi arada kaldık.
Arkada da var. Gel böyle. Lan. Adama bak. Diyor mu? Bir dakika kanka.
Dikkat et abi, ben bu evdeyim. Abi üst katta.
Tamam tamam. Bekle acele etme, bir can basacağım gireceğim.
Şu Yo yo acele etmiyor.
Enemies ahead.
Şu odada.
Tamam aldım ya. Buradayım dayı olayı.
Helal abi.
Akın şunu da alsana ya.
Sağ balkon.
Marked a location.
Akın abi bak balkonda.
Bir
Çatıya çık
Enemies ahead.
dakika.
vur abi.
Market balkonu mu?
Yo yo sağdaki şu tek katlı balkon.
Enemies ahead.
Yatıyor balkonda.
Tam market balkonlusu işte. <laughs>
Akın kişi.
Marked a location.
Lan nasıl?
Obo bir canı var.
Üf. Murat orada mı?
Kanka iki kişi. Biri şurada, biri şurada.
Marked a location. Marked a location.
Teker teker binada.
Bir dakika kardeşim. Ya binadalar değil mi? Aa gördüm.
Evet.
Bir de dışarıdaymış.
Kanka biri de alt kat. Aynı yerde.
Marked a location.
Adamın yanına gidiyor. İçeri girdi.
Marked a location.
İçeride mi?
İçeride kanka. Geziniyor. Dışarı alt katta.
Allah vurdu lan. <laughs> DBS'e bak ya.
Dur Yavuz abi dur. <laughs> Yavuz abi bak.
<laughs>
Adama bir tane vurdum ama.
Aynen fark ettim abi, eline sağlık.
Şimdi büyük ihtimal. Şöyle bir info almak için kardeşimiz.
Drop ne kadar küçük ya. Allah.
Aha.
Çıkmadı abi. Orası da mı var?
Arkadan at.
Varmış.
Kiliseye çıkıyor bak abi üstte. 2 gördüm net 2 info.
Yavuz abi kapıda bekleme Yavuz abi. Ne yapıyorsun kapıda?
O şeyde.
Kilise bir baygın abi, uçalım mı?
Vallahi uçalım. Sen bana yeter ki uçalım de biliyorsun.
Abi uçtum.
Lan adam kaçıyor. Aa geldi mi?
Hayır, sahimde başka. Sahim başka, kilise başka.
Başka mı bu?
Evet başka, üstümde 2 kişi.
Tamam ben bunu alırım kanka. Bunu aldım. Aa onun da canı bir. Canı bir he.
Sana fasulye.
Uçuyorum ben ona.
Abi sağda vurdum bak bak bak, sağda araba gidiyorlar.
At.
Baygın. Lan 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 arka vuruyor.
Ay.
Tamam arkanın canı az abi.
Tamam kilise bitti mi?
Yo yo, bir kişi daha var.
Murat var mı?
Bir kişi daha var da ses yok kanka, ses yok, bilmiyorum.
Tamam bakın bir ora.
İkilerdi. Kaç
Ses yok şu an.
Tamam bir ben vurdum bir Murat vurdu.
baygın var orada? Tamam.
Ben vurmadım
Bitti mi?
Orada yukarı
kanka. Ben vurmadım, ben vurmadım. Yok yok, ben vurmadım.
Kim vurdu?
ayak izi var.
Aa üstümüzde üstümüzde kanka.
Tamam bir dakika o zaman. Var var dur dur. Tamam tamam var. Nerede abi? Aşağıda oğlum.
Kanka şunun içinde galiba ya.
Marked a location.
Şunun içinde, şunun içinde galiba. Bilmiyorum. Oradan geliyor ses.
Aa evet lan burada. Oha.
<laughs> İçeri girmiş adam.
<laughs>
Abi adamlar arabaya bindi aşağıdakiler.
Tamam.
Help!
Yapma be, bu başka ekip.
Ha geldim.
M24 yedim.
Kanka Gassal'a bakın bakın bakın.
Bana kafaya geliyorlar.
Aldım aldım.
Bir kişi supportlasın. Kafaladılar.
O iki kişi bayağı geldi.
Ben supporttayım, ben supporttayım.
Vurun vurun vurun. Başka baygın vermeyin abi.
Tamam canı bir canı bir. Baygın.
Gel Yavuz abi.
Tamam, sol geldi.
Yavuz abi arkandayım. Adam.
A'dan aç geliyor biri.
Bir baygın.
Tamam bir baygın daha son bir. Hayırdır lan kardeş?
İyi ki bayılmışım ya.
Oynuyorum kanka.
Gel.
Oynadım.
Gel adam önümde gel.
Döndü. Arkandayım, devam et.
Bekle kanka sakin sakin. Aha.
Helal be.
Yavuz abi.
Yavuz abi gene. <laughs> Helal be.
<laughs>
<laughs> Nasıl vurdun abi be?
<laughs>
Göremedim ben ha.
Ben de anlamadım.
Ben adamı arıyordum, Yavuz abiye bak sen.
Boş ver.
Sorun MGL değilmiş.
We are number one.
Helal.
Ben son adam olduklarını bilmiyordum ya. Son adammış.
Ben de valla.
Vallahi bilmiyordum. Ama nasıl rushlıyorlar gördün mü?
İyi ki bayılmışım ya.
Var.
Nasıl rahat geldiler.
Vallahi kanka. Oy hasara bak.
<laughs>
Takımlı da ben bu kadar hasar aldığımı hatırlamıyorum ya. Almış mıydım takımda? 4000 üstü.
Kaç? Almıştım.
Almışsındır abi ya. Ki rekoru kırdığımızda almışsındır.
Gerçi doğru, kill rekoru falan vardı da. Vallahi uzun zamandır 4000 hasar olmuyordu ama. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım. Ben nerede yaptım bu kadar hasar onu da <laughs> anlamadım. 40 kişiye vurup 40 41 kişiye falan. Maşallah. Elinize sağlık. Gençlik Yavuz abi.
Elinize sağlık.